Bu anlayışta olanlar devleti halktan, halkın taleplerinden soyutlanmış bir alan olarak tarif ediyorlar. Devletli olmayı millete hizmet göreviyle değil, imtiyazlı olmakla eş anlamlı görüyorlar. Hatta zaman zaman bilinç altlarındaki otoriter yönetim anlayışlarını da açığa vuruyorlar. Devletin bazı makamlarının, bazı mevkilerinin milletten esirgenebileceğini, demokrasinin umduklarının esasında o kadar da geniş olmadığını söylüyorlar. Hayır. Devletin içinde hukuksuz özel alanlar olması bir hukuk devletinde kabul edilemez. Zaman zaman konuşuyoruz. Şimdi insanın hukukunu araması kanunla, yasalarla belirlenir. Onun zemini oluşturulur. Nerede? Hukuk devletinde. Ama zaman zaman bakarsınız ki bir hukuk devleti
Toplantımıza katıldığınız için size ve Sayın Bakanlarıma teşekkür ediyor.
Değerli konuklarımız konuşmalarını yapmak üzere Türk İş Genel Başkanı Sayın Salih Kılıç'ı huzurlarınıza takdim ediyorum.
Davranışı sergilediklerini görmekten kıvanç duyuyorum. Yolu sendikamız
Orada dur, ben buradayım. Abi söylesene bana. Şu araya gireyim. Giremezsin. Ben sıkıştım buraya.
Amma gelip geçiyorlar ha.
Direksiyon alın direksiyon.
Ya beni de bantladılar ya.
Arkadaşlar az biraz geriye gelen. Burada durma yok. Oradan çekiyorsunuz. O zaman buraya gelir. Arkadaşları çağırın buraya gelir. Yok ya yaklaşıyor diye bunları da uyaracak. Şimdi siz oraya geçtiniz mi boş bırakacağız. Burada
Arabaya binene kadar biz burada durabiliriz.